Tekrar başkanımız geldi, hoş geldin. Çok mutluyuz. Ama bu parkı park olarak bulduk. Park olarak kalmasını istiyoruz. Allah yıkmasın, tertemiz tutsunlar. Yani nasıl anlatmakla bitiremiyorum. Çok çok huzurluyum. Çok güzel oldu. İstediğimizden daha da güzel oldu. Hepinize Allah İnşallah. Başkanımız sağ olsun.
Gibi çocuklarımız, evlatlarımız, yaşlısı genci ağacı korumak istedi ve parkı korumak istedi. Parkın yerinde kalmasını istedi. Kıymet teyze de burada bir mücadele verdi. Verdiği mücadelede bir kişinin mücadelesi bütün teknoloji alt üst etti. Makine mi? Makine dayanmadı. İnsanın doğaya sevgisini kanıtlayan en önemli insan Kıymet teyzemiz. Hepinizin huzurunda Kıymet teyzeye böyle bir parkın inşaat alanı olmaması için verdiği mücadele dolayısıyla kendisine yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olun. Belediye başkanımız dedi ki, belediye başkanıyız, geliriz gideriz ama hiçbir çocuğun yatağa aç girmesini istemeyiz diye. Belediye başkanlarımız elbette ki çocukların yatağa aç girmesini istemeyeceklerdir. Ellerinden gelen bütün çabayı göstereceklerdir. Ama belediye başkanlarımız çok iyi biliyorlar ki bir kentin yeşilliğe de ihtiyacı var, ağaca ihtiyacı var, kuşlara ihtiyacı var. Dolayısıyla o parklarda oturacak, torunlarıyla beraber gezecek, hayatı bir anlamda özümseyecek alanlara da ihtiyaç var. Zaten kent dediğiniz aynı zamanda park demektir, yeşillik demektir. Kent içinde yaratılan ormanlar demektir. E, Edirne bakıldığı zaman olağanüstü bir coğrafyası ve görkemli bir tarihi var. Ve bu tarihi korumamız gerekiyor. E, dolayısıyla Kıymet teyzenin adının buraya verilmesi de çok daha önemli başkan. Onun da altını özellikle çizmek isterim. Yani yeşilliği isteyen, ağacı isteyen bir kişi ve bunun mücadelesini veren bir kişinin isminin yaşatılması çok daha değerlidir. Bu bundan sonra yapılacak mücadelelere de büyük destek verecektir. Evet, biz ağacımızı korumak istiyoruz. Ağaca konan kuşu korumak istiyoruz. Sokaklarda gezen bizim dışımızdaki canlıları korumak istiyoruz. Biz hep beraber bir arada yaşamak istiyoruz. Torunlarımızla beraber, yaşlılarımızla beraber bir arada huzur içinde yaşamak istiyoruz. Ben bu parkı Edirne'ye kazandıran ve daha önemlisi bu mücadelenin koçbaşlığını yapan Kıymet teyzenin adını da bu parka veren belediye başkanıma yürekten teşekkür ediyorum.
Efendim hepinize tekrar teşekkür ederim, saygılar sunarım. Nerede kurdeleyi burada mı keseceğiz, orada mı keseceğiz? Aşağıda keseceğiz. Peki. Evet, hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Edirne Kıymet Teyze.